Anne, anneciğim gelir misin? Ne oldu Niloya? Anne, Kukuli ile konuşuyorduk da benim canım çok dondurma istiyor. Dondurma mı? O da nereden geldi aklınıza Niloya? Ya anneciğim istiyorum, lütfen alabilir miyiz? Evet evet, benim de canım çok istiyor. Lütfen dondurma ver bize. Ama çocuklar dondurmamız yok ki. Anne o zaman dışarıya çıkalım. Zaten hava çok güzel. Lütfen bizi parka götürür müsün? Hem parka giderken de dondurmacıya gideriz. Dondurma alırız, olmaz mı? Hmm, ne yapsak ki çocuklar? Durun bir dakika, ben bir Karan'ı çağırayım. Karan'a soralım. Karan, Karan gelsene bir anneciğim. Anneciğim Niloya gel. Niloya ve Kukuli'nin canı dondurma istemiş, parka gidelim diyor. Gidelim mi parka? Gidelim, tamam. Tamam o zaman çocuklar, hadi hazırlanalım gidelim. Tamam, yaşasın. Çok teşekkür ederim anneciğim. Hadi anneciğim sen al bakalım.
Dondurmadı, dondurmadı, dondurmadı.
Anne bak işte orada var dondurmacı. Aa Karan bak burada dondurmacı varmış. Hadi gelin alalım çocuklar.
Cupcake mi istersiniz?
Ne kadar çok dondurmanız var.
Cupcake mi istersiniz?
Ay bilmiyorum ki, seçemedim şimdi.
Bunu istiyorum.
Ondan mı istiyorsun Karan sen? Ama bence bize dondurmacı versin ya. Niloya sen hangisinden istiyorsun?
Eğlemedim dondurmalarımı.
Tamam, kusura bakmayın biz bilmiyorduk. Karan tekrar yerine koyar mısın? Dondurmacı versin bize. Tamam biz de seçelim o sırada.
Ay, cupcake mi istersiniz?
Ben bakmak istiyorum. Bakabilir miyim neler var? Hmm, ben evet o pembeyi istiyorum ben. Ben pembe olanı istiyorum. Teşekkür ederim.
Ben istiyorum.
Ben ne yiyeceğim peki? Ben de o elinizdekinden yiyebilirim.
Al.
Teşekkür ederim.
Bana yedim.
Karan sen yiyecek misin anneciğim dondurma?
Maviyi verebilirim kayan.
Karan mavi mi istiyorsun dondurma? Tamam, Karan için de mavi alalım. Hmm, ben ne yesem ki? Hmm, ay çok da dağıttık tezgahınızı, kusura bakmayın.
Aa, cupcake, cupcake mi?
Aa bu çok güzelmiş ya, bu pastalı galiba.
Evet.
Pastalı bir dondurma mı bu?
Dağıttınız benim dükkanımı.
Pastalı bir dondurma mı bu?
Evet. Buradan isterseniz başka, başka çocuklara da vereceğim.
Hemen bakıyorum der. Ben daha seçemedim ama ya. Şu dondurma mı? Yoksa bu dondurma mı? İkisi de çok güzel gözüküyor. Anneciğim bence ikisini de al. Ben seninle paylaşırım. Çünkü çok lezzetliymiş bu dondurmalar. Tamam Niloya, o zaman ikisini alalım. Bir de seninki.
Ama başka çocuklara Da vereceğim.
Tamam, o zaman biz ne kadar tuttuysa ödememizi yapalım. Ne kadar tuttu?
Üç.
Üç para. Karan sende para var mı anneciğim? Bende yok. Ha, versen parasını. Teşekkür ederiz dondurmacı. Biz gidiyoruz. Hadi bakalım çocuklar, alın dondurmalarımızı da gidelim. Aa, dondurmacı da gidiyor zaten. Hadi kolay gelsin dondurmacı. Ay anneciğim ne kadar lezzetli dondurmalar var ya. Anne bana da yedirir misin? Al bakalım Niloya. Ya bana da yedirsene Karan, arkamda kaldı dondurmam. Yedir anneciğim. Hmm, çok lezzetliymiş ya. Hmm, ben de çok beğendim. Karan sen beğendin mi? Güzel mi anneciğim?
Hadi ya hadi.
Ben de yiyorum. Ben de şunu yiyeyim o zaman. Ya ama ben yemek istiyordum onu. Tamam Niloya, o zaman bunu yiyeyim.
Uh-oh.
Ya ama onu da ben yemek istiyorum. Ama Niloya bunlardan birini benim yemem lazım. Ben kendime aldım. Ya of tamam o zaman al işte onu. Hı, hı. Karan kendi yiyecek zannetmiştim. Bana yediriyorum. Hı, çok lezzetli. Hmm, gerçekten çok güzel çocuklar. Ne yapsak ki ya? Aa, kime dondurma almayı unuttuk biliyor musunuz çocuklar? Arel'e dondurma almadık biz.
Uh-oh.
Dondurmacıyı nereden bulacağız ki acaba? Karan, biz en iyisi dondurmacıyı çağıralım. Belki sesimizi duyup gelir. Bir daha hah, geliyor galiba anneciğim. Ne diye bir ses geldi. Aa, geliyor işte. Ay uzaklaşmamışsınız iyi ki dondurmacı. Biz bir oğlumuz daha var bizim. Ona dondurma almayı unuttuk ya. Karan sen seç. Arel hangisini sever?
Ben bunu severim.
Ya seni sormuyorum ki ben dondurmacı ya. Oğlumu soruyorum. Arel hangisini sever? Anne bence Arel moru sever. Mor olanı alın. Tamam hadi Karan al bakalım mor olanı dondurmayı. Evet mor olanı alın. Al bakalım bu da Arel'in dondurması.
Bu ne dondurma?
Al bakalım bu da Arel'in dondurması anneciğim. Onu Arel'e götürürüz eve, tamam mı?
Benim dondurma okuyordu.
Evet. Aa, dondurmanın dondurma kısmı düşmüş anneciğim.
Uh-oh.
Tekrar koy da ye hadi. Anneciğim çok lezzetliymiş ama birazcık boğazım üşüdü.
Uh-oh.
Markete gidip su alabilir miyiz? Evet evet ben de üşüdüm. Gidip su alalım hemen. Ay dur bakalım belki Karan'ın yanında vardır su. Karan su var mı? Aferin Karan'a. Karan her zaman yanında. Gidiyor musun dondurmacı? Hadi kolay gelsin.
Evet ben
Bay bay. Karan her zaman yanında suyunu taşır. Çikolata ve dondurmadan sonra mutlaka su içer.
de gördüm.
Evet gördüm anneciğim. Al bakalım suyunu iç. Önce sen iç.
Hadi görüşürüz.
Dondurmamız burada kalmış.
Ay teşekkür ederiz. Unutmuşuz oğlum için aldığım dondurmayı. Tamam, erimeden hemen bunları eve götürmemiz lazım artık çocuklar. Hadi bakalım gidelim artık. Niloya gönlün oldu mu kızım? Evet anneciğim, çok teşekkür ederim. Artık eve gidebiliriz. Hemen eve gidip Karan'la oynamak istiyorum.
Benim dondurmam.
Tamam, gidiyoruz anneciğim. Hadi bakalım çocuklar, yürüyün eve. Hadi gelin, Arel'in dondurması erimeden gidelim anneciğim. Gel bakalım. Teşekkür ederim anneciğim. Çok güzeldi. Rica ederim Kukuli. Hadi gel bak. Aa, Arel gelmiş bile. Ne yapıyorsun Arel?
Ben parktaydım.
Parkta mıydın? Biz de nereye gittik biliyor musun? Niloya ile Kukuli'nin canı dondurma istemiş. Dondurma almaya gittik. Ama merak etme, sana da aldık. Evet, sana da aldık Arel. İşte burada dondurman. Al bakalım. Çok lezzetliydi. Bakalım sen de sevecek misin?
Çok sevdim.
Lezzetli değil mi? Bir daha hep o dondurmacıdan alalım, tamam mı? Seni de götürürüz bir dahakine. Tamam Niloyacığım, anlaştık. Şimdi dondurmalarımızı yiyelim, tamam mı çocuklar? Hadi afiyet olsun bakalım. Ben de size boğazınızı yumuşatacak bir şeyler getireyim dondurma sonrası için.
Ben anne ben su istiyorum.
Tamam anneciğim, hemen getiriyorum. Arkadaşlar biz dondurma keyfimize devam ediyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.